Bismillah. Gel Abdülhakim gel. Yürüyelim kardeşim. İnsana aklı selimden akıl gelir. Nasihattır zaten böyle. İnsana ne geliyorsa insan o kusurunun üstünde oynaması lazım. Eğer insan aklını ve iradesini oraya bırakıp da başka bir şeylere yönlendiriyorsa o insanın kafası hep karışık olur. Nasihatçinin nasihatini aldığını zanneder, alamaz. Yani sana ne söyleniyorsa onu yap. Onun dışına ekleme, çıkarma, yapma. Bu şekilde insan bağlantı kurabilir. Dostluk böyle kurulur. Şimdi diyelim ki senin kusur neydi? Ya çözme, böyle e, her işittiğine bir yorum yapma arzusu. Bu ne oluyor biliyor musun? Halbuki sana denmiş ki Allah sana muhabbet vermiş. Muhabbetliğe yaklaşmışsın. Sen buraya odaklan. Değil mi? Şimdi bak, senin yapman gereken bu iken sen ne yapıyorsun? Haddini aşıyorsun. Sonra ne oluyor? Darbe yiyorsun. Kim kazanıyor? Şeytan kazanıyor. Anladın mı Celil? Senin aslında odaklanman ne? Mutlu olman lazım. Allah Azze Celle Celle kaderimin içinde bana bir abi nasihat, nasihat eden bir abi sultanım göndermiş. Ben o zaman buna e, takılayım. Fırsat buldukça zaten Allah yanına gönderiyor. O nasihat etsin, ben işiteyim. Ama senin zihnin şu olacak. Ben onunla olmak benim için e, önemli olan. Anlamam değil. Çünkü anlayan alan olduğunu zannetmek zorunda. Anladın burasını? Ha, anlık anladım, bitti gitti, dükkanı kapatıyorsun. Bir sonraki, aa benim abim, muhabbetli abim sohbete nasihat çekiyor sultandan. Ben de bir işiteyim. Bunu işitmek için bundan dolayı işiteceksin. Yani al gideyim de bilgileneyim. Yok öyle bir dünya. Alan olmadıkça çalan kalırsın. Alan olduğunu zannedersin. Anladın?
Anladım.
O zaman hüsrana düşürür senin nefsin. Şeytan keyfini kaçırır. Sebebi bu. Sana biçilen kumaş bellidir. Bana biçilen kumaş bellidir. Bunun üstünde kendi kendime işittim, aa u yaptım, senin gibi yaparsan beni de o zaman tuzağa düşürür. Kim? Nefis. Kim? Şeytan. Anladın?
Anladım.
Benim de yaşantım bu değil mi? Ben de bunu kabul edeceğim. Kaderi kabul etmek zorundayız. Tasavvuf ehliyiz biz. Dilde kabul çok kolay. Basit. Ben Rabbim için ölürüm. Bak ne kadar basit.
Değil mi? Ama tasavvuf bize gösteriyor ki işin o boyutu öyle değil. Ha Allah ihsan eder, ikram eder, cihat çıkar, seni öne koşturur, şehit de yapar. O Allah'ın işi. Ama bize hakikati gösteriyor. Tasavvuf işiyiz biz. Bize diyorlar ki bak senin aynada gördüğün değilsin sen. Senin içinde bir sen var. Aha da durumu bu. Anladın kardeşim? O yüzden insan neye odaklanacak? Sana nasihat eden zaten mürşidden ettiği için senin dikkat edeceğin şey belli. Onun dışında dolanma. O zaman unutma ne olur? Moralin bozulur. Aksiyonun kaybolur. E şeytanın işidir bu zaten. E feyiz alma ya da işte istifade etme diye ne yapacak? Şeytan da işini yapıyor işte. Haddine olmadan e, sen oraya odaklanacağına alıyorsun aklın ve bak aklın ve iradeni birisi alıyor. Çarpılacak şekilde başka şeyleri peşinde koşturuyor. Tuzağa baksana. Gördün mü tuzağı? Dikkat edeceksin. Senin muhabbetin var bize. Bize muhabbetin var, sultana var. Bu kadar basit. Bizden Allah Celle Celaluhu çok şey ister mi? Ama biz eğer atlarsak her şeyi biliyoruz ayaklarına girersek o zaman Allah öyle mi diyor? O zaman çok şey istiyor. Bak taklaya giden esferine düşen emmareler nasıl düşüyor? Bundan düşüyor. Cahilliklerinden düşüyorlar. Nasıl düşüyor peki? Haddini aşıyorlar. <clears throat> Diğer insanlara bakıyorlar, ölçü yapıyorlar. Kendilerini aslana bürüyorlar. İki tane de amele güveniyorlar. Kamillik iddiasına giriyorlar. Maneviyat da şudur bunun hali. Allah diyor ki ben kamilim, beni e, bir imtihan et. Halbuki Allah Celle Celaluhu bak nasıl uyarıyor ilmle. Yapma, etme. Biz insanlara kaldırabileceği yükü veriyoruz. E, demir mi dedi Rabbil Alemin? Ama arkadaş ne yapıyor? Kendini elit yapıyor. Kaşınıyor. İşte Allah Celle Celaluhu o zanla ne yapıyor? Yaratıyor. Öyle mi diyor? Bir imtihan ediyor. Takatukluk esfelini safilin güle güle. Halbuki efendi efendi nasihate ulaşsa, nasihati dinlese, ne gerekiyorsa o kişiye özeldir nasihat bazen değil mi? Evet. Şimdi nasihatlerin şu, şu andaki nasihat e, Abdülhakim'edir. Nasihat senindir. Şimdi bunu örneğin biri Michael dinlese oradan tribe girse o kaybeder. Anladın, bu kadar basittir. Bana gelen nasihat, Mehmet'im denilen nasihatler banadır. Birisi onu işitip de tribe girip de oradan ilim çalar. Çaldırmayacaksın kardeşim. Mehmet olmayacaksın. Bu kadar basit. Sen de Mehmet olmayacaksın. Abdülhakim'i sana anlatıyorlar. Sen Abdülhakim olacaksın kardeşim benim. Anladın burayı? O zaman zaten ferah olacaksın.
Rahat olacaksın. Neden? E, seni zaten biz ne yapacağız? Ha, bizi seviyor, bizi muhabbetlenmiş maşallah. Sultanıma muhabbetli maşallah. Bak bitti. Ben senin mallığını, e, şeyini a, anlatırım zaten sana. Bak Abdülhakim diyerek başlarım. Gördün mü? İstifadeni edersin. Sen de haddini bilirsin. E, haddini bildiğin zaman bu dünyada huzurlanırsın. Öteki türlü bunları bilmezse insan kendi kendine yazar, çizer insan. Mutmain zannediyor insanlar kendilerini. Anladın? Büyük hata ne zaten bu değil mi? İnsanları kendine mutmain sanması. Ama burada biz ne öğrendik? Biz mutmain değiliz kardeşim. Biz talebe olacağız, talip olacağız. Neye? Allah rızasına. Bunun için de ne lazım? Teferruat lazım. Teferruatsız olmaz Abdülhakim. Teferruat, kadere iman. E şimdi takvaya büründürürse şeytan seni ne yapar? Memuriyetini göstermez. Kendini derviş zannettirtir sana. E sen de derviş olduğuna inanırsın. Geçmiş olsun. Neden? Seni yaradan sana ona göre eş vermiş. Sana ona göre çocuk vermiş. Sana ona göre iş vermiş, aş vermiş. Gördün mü? Sen ne yaptın? Bunlara itiraz ediyorsun. Takvaya büründün ya. Kendini de derviş yaptın mı? Geçmiş olsun. Senin ibadetlerin para etmez artık güzel kardeşim. Bak Rabbil Alemini bilmek çok önemli. Onu bilmektir bunlar. Yoksa Rabbil Alemin sıfaten, şeklen, haşa öyle bir şey yok. İlimle bileceksin. Anladın? İlimle bileceksin. Nasıl, ne yapıyor? İlimle bileceksin. Bu şekilde bilmek Rabbil Alemini bilmek parçasıdır. Anladın? Yoksa öteki türlü insan zihninde şekil varmış gibi olur. Yani böyle lafaz, lafzatullah diyoruz ya, bir böyle bir belli bir kalıpta olur Allah inancı. O da geçmiyor. Karşılığı yok. Hani bir putçunun, bir putçunun putsuz hali gibi oluyor. Tatsız, lezzetsiz. İçini doldur doldur durulur. O yüzden çok uyanık olacaksın. Dikkat edeceksin kardeşim. Tamamdır. Tamam.